Selametköy mağdurları, hepinize hayırlı günler diliyorum. Seçimin yaklaştığı şu kısa dönem içerisinde kanal projesinin de önemli bir halkayı tamamlayacağı durumda bölgemizde imar üzerinde büyük değişiklikler olmaya başladı. Kanal projesi, havaalanı, bölgeden geçen boru hattı, 3. köprü, Kuzey Marmara yoluyla beraber bir halkayı oluşturacak. Bölgeden geçen demir yoluyla Avrupa'ya taşınan yükler gemilerden yapılacak olan kanalla geçecek ve bunun en önemli lojistik merkezleri Hadımköy ve büyük ölçüde Dursunköy olacak. Bu itibarla Selametköy'ün bizim açımızdan çok büyük önemi var. Bugüne kadar tapulular açısından Selametköy mağdurlarının pek sıkıntısı yoktu. Ama bölgede meydana gelen imar değişikliklerinin ardından Selametköy mağdurlarının tapulular açısından da başları ağrımaya başladı. Bildiğiniz gibi bölgedeki 2020 senesinde yapılan ilk imar düzenlemesinin aleyhinde bir dava açtık. İstanbul 8. İdare Mahkemesi'nde açmış olduğumuz dava lehimize sonuçlandı. Bölge İdare Mahkemesi bu davayı onadı ve şu anda dosya Danıştay 6. Dairesi'nde üst yargı incelemesinde bulunuyor. Fakat bölgedeki hızlı gelişme ihtiyacı ve kanalın başlayacak olması beklediğimizden daha hızlı bir süreci getirdi. Bu da 2022 yılı sonu ve 2023 yılı başında bölgede aynı parselleri ilgilendiren ve malikleri de tabii dolayısıyla yakından ilgilendiren yeni bir imar uygulaması oldu. Bu imar uygulamasının başlamasıyla birlikte biz İstanbul 4. İdare Mahkemesi'nde 2023'e 869 esas sayıyla yine bir pilot dava açtık. Fakat bu dava bizim için şu anda yeterli olmayacak şundan. Tapulu maliklerin bir kısmının tapularının şuyulandırma sırasında ortadan kaldırdıklarını ve E-Devlet'e baktıklarında bu taşınmazların tapu kayıtlarını görmediklerini gözledik. Yaptığımız işlemde her ne kadar bir tapunun kaybolması o kadar kolay değilse de şuyulandırmalar bunlara müsait olduğu için bazı parsellerin kaybolduklarını gördük. Bunun için arkadaşlarımıza söylememiz gereken ilk, uyarmamız gereken ilk konu şu: E-Devlet'ten tapularının hala olup olmadığına, yer eğer kayıttan tümüyle kalkmışsa öncelikle idareye müracaat ederek tapularının ne olduğunu, hangi parselde pasife alındığını, şuyulandırma cetvellerinde bulunup bulunmadığını incelemeye davet ediyoruz. İdareye yaptıkları müracaat veya aldıkları tapularla ilgili şöyle bir sorunları olacak. Böyle bir idari işlem için önlerine gelen süreçte Öncelikle idareye müracaat şart. Bir aylık süre içerisinde, daha doğrusu 30 günlük süre içerisinde cevap verilmediği takdirde bu talep reddedilmiş sayılıyor. Arkasından gelen 60 günlük süre içerisinde davayı açmadıkları takdirde bu dava hakları düşüyor ve bunun başlangıç noktası verdikleri dilekçe veya tapudan aldıkları tapu senedinin üzerinde yazan tarih veya verdikleri beyannamenin tarihi oluyor. Bunun için bu konuya çok dikkat etmek lazım. Yarın öbür gün herhangi bir sıkıntı yaşamamaları bakımından. Pilot davayla zaten biz gene bölgedeki imar uygulamalarının iptali gerektiği düşüncesindeyiz. Bu konuda imar uygulamalarından yerleri küçülen, başka bir yere gönderilen arkadaşlarımızın bu dava sürecini bir hukukçuyla görüşmelerinde ve takip etmelerinde fayda olduğu düşüncesindeyiz. Türkiye'de 5000'lik ve 1000'lik imar planları ilan içerisinde 30 gün içinde itiraz etmek, ilan süresinde itiraz etmek ve itiraz bittikten sonra dava açmak suretiyle gerçekleştirilir. 60 günlük süre içerisinde. Bunun istisnası Fransız yargısında meydana gelen bir İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi kararı ve Türk Danıştay'ının 6. Dairenin vermiş olduğu bir karar zinciriyle üstün hak sahibi olan tapu sahiplerinin davada devam etmeleri yolunda önünü açmaktadır. Yani size tebligat şart. Fakat bu tebligat sınırsız bir süre vermiyor. Siz bunu haberdar olduğunuzu anladığınız, tapunuzu aldığınız veya devlete müracaat ettiğiniz andan itibaren tekrar söylüyoruz 60 günlük süre içerisinde davanızı açmak zorundasınız idareye müracaat etmek kaydıyla. Beraberinde şöyle bir sorun daha ortaya çıktı. Ortaklığın giderilmesi davaları açıldı. Şimdi ortaklığın giderilmesi davasının açılmasında o yeni oluşan parsellerde isminiz bulunduğu halde dava açılırken sadece belirli kişilerin isimleri verilmek suretiyle dava açıldığı için bir kısmınız UYAP üzerinde E-Devlet'te, tapuda, davalarda isminizi görmüyorsunuz. Ama bir müddet sonra bunlar da başlayacak. Çünkü böyle bir projenin beraberinde toprak spekülasyonunu getirmemesi düşünülemez. Bu yerleri büyük sermaye gruplarının küçük paydaşlar eliyle toplamaya çalışması normaldir. Bu konuda Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bir müracaatımız var. Daha önce yapıldı. Bu konunun da üstüne tekrar gidiyoruz. Bizim istediğimiz tapu sahiplerinin bu bölgede emlak konut gayrimenkul yatırım ortaklığı aracılığıyla yapılacak olan projelerde mümkün olması halinde kat karşılığı olarak projeye dahil olmamız yönündedir. Bu bizim verimliliğimizi artıracak niteliktedir. Geldik Gazi Osman Paşa Bir Asliye Hukuk Mahkemesi'nin 2018'e 278 esas sayılı dosyasında yapılan yargılamaya, her ne kadar bu dava şu anda 13 Ekim gibi gözüküyor ise de Bölgede yeni yapılan imar uygulaması sonucunda parsellerin değişmesi, bu değişikliklerin tekrar bilirkişiler tarafından gözden geçirilmesi, bilirkişi raporlarına yapılacak olan itirazların değerlendirilmesi bakımından duruşmanın Nisan ayında 6 ay sonraya bırakılması doğal bir hadisedir. Bunda boş durmuyoruz. Biz gene çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu işin sonucunda bizim devletten istediğimiz tapusuzlar açısından ya tapunuzun sizlere verilmesi ya bedelinin ödenmesidir. Tapulular açısından imar durumlarıyla ve ortaklığın giderilmesi davalarıyla karlılık ve verimliliğin bölünerek dağılmasının önüne geçmektir. Bunun için yapmanız gereken şey birlikte hareket etmenin daha yararlı olduğu sonucuna varmaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.